Makedonya, milattan önce üç yüz kırklı yıllar. Genişleyen bir krallığın doğu sınırlarında çalkantılar yaşanırken tarihin akışını değiştirecek bir genç sessizce ilk büyük sınavına hazırlanıyordu. Henüz on altı yaşında. Ama kader ona sıradan bir prens olmak değil, çağının en büyük komutanı olmayı yazmıştı. Bu hikaye, Büyük İskender'in daha gençliğinde bile nasıl sıra dışı bir askeri zeka ve liderlik sergilediğini gösteren nadir olaylardan biridir. İskender'in babası ikinci. Philip o sırada Bizans'ı Boğaz çevresinde kuşatma altına almış, ordunun büyük bir bölümüyle Trakya'dan uzaklaşmıştı. Tam da bu sırada Makedonya'nın kuzeydoğu sınırlarında yaşayan Med kabilesi ayaklandı. Sınırlar tehlikedeydi. Philip yoktu ve komutayı devralacak tek kişi vardı: on altı yaşındaki Alexandros. Bu noktada İskender'in bu göreve nasıl hazır olduğuna bakmak çok önemli. Çocukluğunda Aristo gibi bir filozof tarafından eğitildi. Homeros'un destanlarını ezbere biliyordu. Binicilik ve silah kullanma ustalığıyla da sarayda öne çıkıyordu. Babasının savaşlarını izleyerek büyümüş, stratejiye neredeyse nefes alır gibi hakimdi. İskender on altı yaşında olsa da zihni yetişkin bir komutandan daha keskin, askeri disiplin açısından da tam bir Makedon savaşçısıydı. Med kabilesi uzun zamandır yarı bağımlı yaşıyor, Makedonya'ya bağlılık gösteriyordu. Fakat Filip'in Bizans kuşatmasına odaklanması sınırdaki otoriteyi zayıflattı. Bunu fırsat bilen Medler ayaklandı. Makedon garnizonlarını dağıttı ve bölgedeki köyleri tehdit etmeye başladı. Filip'e haber gönderildiğinde kral tek bir karar aldı. Komuta İskender'de. Böylece genç prens hayatında ilk kez tek başına bir askeri harekata liderlik edecek hem de bir isyanı bastırmakla görevlendirilmiş olacaktı. İskender babasının yokluğunda saraya dönmüş, tüm deneyimli komutanlarla toplantı yapmıştı. Bu yaşta bir gencin emir vermesine alaycı yaklaşan askerler vardı. Ancak İskender onları daha ilk gün susturdu. Haritaları açtı, kabilelerin hareketlerini inceledi ve Medlerin zayıf noktalarını analiz etti. Ardından da kısa ama etkili bir konuşma yaptı. Sınırlarımızı kimse tehdit edemez. Babam yokken ben varım. Makedonya'nın düşmanı benim de düşmanımdır. Bu sözler orduyu ateşledi. Genç komutan Makedon süvarileri, hafif piyadeler ve hipaspist denilen seçkin askerlerden oluşan bir birlikle kuzeye doğru yola çıktı.
Medler, Makedon ordusunun çok daha zayıf olacağını düşünmüş ve isyanın kolay sonuçlanacağına inanıyordu. Fakat karşılarında on altı yaşında olmasına rağmen çevik, hızlı düşünen ve savaş meydanında korkusuzca ilerleyen bir komutan buldular. İskender ilk olarak Medlerin ileri karakollarına ani bir saldırı düzenledi. Büyük orduların klasik kapışması değildi bu. İskender babasından öğrendiği hız ve baskın stratejisini uyguladı. Gece hareket etti. Vadilerden ilerledi. Düşmanı uyku halindeyken bastırdı. Bu taktik Medlerin moralini çökertti. İlk saldırıda liderlerinden bazıları ele geçirildi. Med isyanının merkezi Aleia isimli bir yerleşim bölgesiydi. Dağlarla çevrili, doğal savunması güçlü bir nokta. İskender bu isyanı tamamen sonlandırmanın yolunun merkeze darbe vurmak olduğunu biliyordu. Aleia çevresine geldiğinde Medler yüksek tepelerde konuşlanmıştı. Genç komutan ordusunu durdurdu ve durumu değerlendirdi. Ardından yanındaki subaylara tarihe geçen şu taktiği anlattı. Tepenin güçlü olduğunu biliyorlar. Zayıf görünen yerlerden saldıracağız. Ama asıl darbeyi kalplerinin attığı noktaya indireceğiz. İskender önce gözdağı niteliğinde bir piyade saldırısı başlattı. Medler tüm güçleriyle bu saldırıya yöneldi. Tam o sırada İskender, Companion Cavalry adı verilen seçkin süvarileriyle birlikte tepelerin ardından dolanıp düşmanın arka hattına yıldırım gibi indi. Genç bir komutan için bu inanılmaz bir cesaret örneğiydi. Çok kısa sürede Med savunması çözüldü. Panik yayıldı. Aleia düştü. Savaş bittiğinde Makedon askerleri hem hayranlık hem de şaşkınlık içindeydi. İskender sadece askeri dehasını değil, aynı zamanda liderlik yeteneğini de kanıtlamıştı. Medlerin ileri gelenleri teslim oldu. Bölge yeniden Makedonya'ya bağlandı. İkinci Filip Bizans kuşatmasından döndüğünde halkın şehirlerde konuştuğu tek bir şey vardı. Prens İskender isyanı tek başına bastırdı. Filip bu başarının ardından oğlunu krallığın naibi, yani resmi vekili ilan etti. İskender artık sadece bir prens değil, bir komutandı. Bu zafer, İskender'in Pers İmparatorluğu'na karşı girişeceği büyük fetihlerin, Gaugamela'daki cesaretinin ve tarihe damgasını vuracak liderliğinin ilk kıvılcımıydı. O gün on altı yaşında bir genç bir isyanı bastırdı, bir şehri ele geçirdi, ordunun saygısını kazandı ve tarihin akışını değiştirecek bir yolculuğun kapısını araladı. İskender'in hikayesi burada bitmiyor ama her şey tam da burada başladı.